Hatay'ın kuzey ilçelerinde etkili olan dolu yağışı çevreyi beyaza bürüdü. Meteorolojinin yağışlı hava uyarısında bulunduğu Hatay'da gece saatlerinden itibaren yağış etkili oldu.
Amcam sabah gece saatlerinde etkili oldu.
Ben konteynerde kalıyordum. İçerideydim. Kar yağıyordu. Dolu yağdı bayağı. He.
Nasıl hissettin peki amcam o an? Beyaza büründü.
Vallahi iyi, iyi, güzel oldu. Güzeldi, güzel. Güzeldi.
Kentin kuzey ilçeleri olan Belen, Arsuz ve İskenderun ilçelerinde sabah saatlerinde dolu yağışı etkili oldu. Dolu yağışıyla birlikte çevre adeta kar yağmışçasına beyaza büründü. Yağışlı havanın il genelinde gün boyunca etkili olacağı tahmin ediliyor.